Part ikiden merhabalar. Ee, yanlışlıkla elim bir tane butona bastı. O yüzden video kapandı. Şimdi Dubai çikolatası aldık. <laughs> Deneyeceğiz. Markasını göstermeyelim. Şöyle. Dubai çikolatası. Şimdi açalım, bir kıralım. Ay, arkadaşlar kırıyoruz.
Ve kırıyoruz.
<gasps> Of, çok iyi. Artık buna iyi diyorum. Arkadaşlar herkese iki dilim düştü. Şimdi tadıyoruz.
Çok hissediliyor Antep fıstığı.
Böyle buram buram geliyor. Kokusu da çok iyi. Arkadaşlar tavsiyem. Çok pahalı değildi.
Civarı yüz liraydı.
Evet. yüz lira civarı bir şey.
İçi bayağı.
Bayağı akışkan. yüz liraya değer bir çikolata. Çok güzel.
Biz böyle ucuz beş yüz liralıklardan değil böyle kat katı çıkar sanmıştık ama bayağı akıyor. Her yerime bulaştı, görüşürüz.
Bayağı kalın arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mükemmel. Arkadaşlar bir de su molası.
Su mu içiyorsun? Benim yarım kahvem kalmıştı, onun için.
Kuzenim kahvesini bitiremedi. Ben çoktan bitirdim. Evet arkadaşlar. Şimdi bayağı yedik. Bu arada O Ses Türkiye'de izliyoruz. Mandalina'yla izledik. Bir de Grinch izledik arkadaşlar. Azıcık kaldı. Bir kırk dakika falan kaldı. Ya daha ay, daha yılbaşına dört saat var ya. dört saat ne yapacağız?
Aa, dilim yandı.
Saat yedi iken beş saat vardı. E, dokuz iken nasıl e, dört saat oluyor?
O zaman
O zaman bir dakika.
hadi ağacı kuralım. Yanına da böyle hediyeler.
Dur, dokuz, on, on bir. üç saat falan kaldı herhalde.
Dur gösterelim mi Advent Calendar'ı?
Yani bence sana gösterelim.
Tamam, ağacı kurulduktan sonra.
Arkadaşlar ben de e, Kinder Advent Calendar'dan bir şeyler çalarak bir şeyler yaptım. Yani Kinder'deki böyle ev takvimleri var ya, ben onları çok seviyordum. Ama alamayacağımız için yurt dışında satıldığı için marketlere gelmiyor. O yüzden arkadaşlar ben e, kendim yaptım. Biraz kötü oldu ama olsun.
Ve ağacımızı gösterelim.
Tamam. Arkadaşlar yılbaşı ağacımız. Azıcık ucundan göstereyim, sürpriz olsun.
Şöyle. Bakın.
Arkadaşlar birazcık böyle. Çok tatlı bir ağaç.
Işığı da yanıyor.
Evet, ışığımız da var da. Bir dakika bakayım.
Yakalım dur.
Bunu koymana da gerek yok. Dur. Böyle gözüküyor mu aslında?
Şöyle yanıyor işte.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar evet. Şimdi kapatalım. Pili bitmesin. Pille çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi hediyeden bir iki tanesini göstereyim size. Biz böyle ağaca koymalık böyle hediyeler yaptık.
Evet. Hediye kutularımız.
Ağacın tam altına koyuyoruz böyle. Şöyle göstereyim. Ağacın tam altında.
Böyle bir tanesi şöyle küçük.
Evet, bunu ölçüsüz yaptım. Bir tanesini de büyük yaptım.
Bir tanesini de ben böyle yaptım. Bir de şöyle pembe yaptım.
İkisini ben ikisini kuzenim yaptı.
Evet, çok tatlı oldular.
Kuzenimi tanıtayım, Masal bilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ee, ne yapacağız bilmiyorum. Koşa koşa e, odama gidiyorum. Arkadaşlar bant yok diye komşulardan istemeye gittik. Toplam üç kat gezdik. Ve evde varmış. İşte kafa kafa. Neyse. Evet, şimdi ne yapıyoruz Kuzi? Kuzi ku.
Şimdi ağacı yakıp götüreceğiz.
Tamam, salona götürüyoruz. Sonra belki kahve falan yapabiliriz. Bilmiyorum. Arkadaşlar cupcake'lerimiz oldu böyle. Tadı çok lezzetli.
Çok tatlı.
Biz yedik. E, tadı çok lezzetliydi. Size çekmeyi unuttuk ama böyle.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle yapın çünkü içi yumuşacık oldu.
Evet, dışı birazcık böyle yanmış gibi duruyor ama içi yumuş yumuş böyle puf puf.
Ve kakaolu ve beyaz çok tatlı oldular.
Tavsiye ediyoruz. Ee, sade, biri kakaolu, biri sade. Böyle tavsiye ederim. Şimdi bunu mandalina ile izleyenler var mı? Arkadaşlar şimdi kutuları taşıyoruz.
Yağmur, hadi kutuları taşıyalım.
Evet. Kutuları içeri koyacağız. Yani yılbaşı ağacının altına. Arkadaşlar ben hemen diğer kutuları götürüyorum. Bayağı kutumuz var.
İlk önce bir koyalım. Oh! Çok heyecanlıyım ya.
Ben numara numara götürüyorum.
Ben bir, iki, üç götürüyorum.
Arkadaşlar kutular bazıları öyle ağır ki bazıları da çok hafif. Şöyle. Diğerlerini de getiriyorum. Arkadaşlar birisi öyle ağır ki. O da şu. Çok ağır gerçekten. Neden anlayamıyorum. Sanki içindeki şeyi bilmiyorum. Çaktırmayın. Arkadaşlar yılbaşı ağacımızın altında kutular. Çok güzel. Arkadaşlar benim de yaptığım ev böyle bu şekilde. Birazdan açacağız. Birazdan dediğim dört beş saat.
Kesin arkadaşlar.
Ama size beş saniye gibi gelecek. Ee, evet part üç yapabiliriz.
Evet, parti yapalım çünkü süre hiç yetmeyecek.
Süre yeterdi. Şimdi ben yanlışlıkla telefonu kapatırsam malum. Bir şeyler olabilir.
dört beş saat sonra yılbaşı ve benim uğraştığım şey.
Ya ben bunu yanlışlıkla bozdum.
Kesin öyledir.
Dayım ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne yapıyormuş?
Telefondaki uygulamayla yapıyormuş. Ben de zekasıyla yapıyor sanıyordum.
Yapalım.
Arkadaşlar bu da anahtarı. Şöyle evimin anahtarı koyuyorum. Evimin anahtarı.
Ya hoş geldin iki bin yirmi beş kapını asalım mı?
Uy uy uy. Bir de kombin yapacağız daha. Hoş geldin iki bin yirmi beş. Arkadaşlar burada bir sürü süslemeler var. Onları nereye koyacağımızı planlıyoruz. Bu pankart arkadaşlar. iki bin yirmi beş hoş geldin falan yazıyor. Bunu nereye koysak acaba?
Ya bir dakika, önce şunlardan asalım.
Tamam, ben bu pankartı Barbie evime falan koyayım.
Yok koyma.
Tamam, başka bir yere koyalım. Oy.
<laughs>
<laughs> Şuraya koyalım mı?
Ama onu koyacağız mı? Asacağız mı?
Aa, şöyle durabilir bak. Bak şimdi. Arkadaşlar bir dakika.
Dolabı açınca.
Dolabı açınca. Bakın arkadaşlar, dolabımın biraz, ay biraz dağınık göstereyim. Neyse, göreceğiniz gördüğünüz kadar arkadaşlar dağınığım. Hepsi süslemelerden dolayı. Ay bir dakika, nerede? Burada. Tamam. Arkadaşlar şimdi süslemeleri asıyoruz. Burada benim e, kapı girişim var. Şöyle. Burada hoş geldin yazıyor. Şimdi.
Hoş geldin iki bin yirmi beş yapacağız oraya.
Evet, burada da iki bin yirmi beş yazımız var. Arkadaşım çok sıkıldığı için yapmış.
Versene o yirmi beşi.
Arkadaşlar burada da film falan seyretmiş. Burası çok dağılmış. O sırada karamelli patlamış mısır yiyorum ama karamelli. Arkadaşlar gerçekten karamelli. Evet arkadaşlar, şimdi kapımıza şöyle bir süs takıyoruz. İnşallah gözüküyordur. Gözüküyor mu?
Öyle değil bu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Burhan'ın eşi Makbuş.
Bu arada o tembel hayvan da yok.
Makyajlar ne bileyim.
Şimdi makyaj ve kombinde.
Kombin. <laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle all the bells.
Size bir dans yapacağım. Bakın tahmin edin bunu.
Kuzenim dans meraklısı. Neyse, ilk önce kombinler.
Yağmur her gün Instagram'a bir şeyler paylaşıyor. Çek.
Her gün paylaşmıyorum, çek.
Her gün paylaşıyor. Çek.
Paylaşmıyorum, çek. Arkadaşlar şimdi kışa geçtik. Benim balkonum burası.
Aa, bu mu var?
Hı? Ben giyeceğim.
Bunu sen giysen.
Bir kombinlere bakalım, uyuyorsa onu giyeceğim. Uyumuyorsa giymeyeceğim. Arkadaşlar şimdi
Aa Yağmur, bunu ben giyebilir miyim?
bunu giyeceğim ben.
Hani bunu giyecektin?
Deneyeceğim. En güzel olanı giyeceğim.
Ama bu bana daha çok uyar.
<laughs> Bu terletir ama.
Ama ben bunu istiyorum.
Bir deneyip geliyoruz. Arkadaşlar şöyle iki tane...
Aa.
Oh. <laughs> <laughs> Arkadaşlar iki tane seçenek var, göster. Arkadaşlar kuzenime bakmayın.
Şömiş.
Ya Masal. Bak iki tane seçenek var arkadaşlar. Bunları deneyip geliyoruz.
Bak ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ve ilk kombinimiz.
İlk kombilerimiz. Evet, diğerini deneyip geliyoruz. Delirmesi.
Aç.
Arkadaşlar kafasını çarpmış diye numara yaptı.
Ve ikinci kombinimiz.
Bence bu bana daha çok yakıştı.
Bana da bu daha çok yakıştı.
Evet, kombilerimiz hazırdır.
O koyu pakize, ben de açık pakize.
<laughs> Arkadaşlar çok mu yakıştı? Bana mı öyle geliyor?
Bakmayın.
I feel for me like your business. There's need for no girls. Fena, fena.
Ve
Oh. Masalın yılbaşı sevinci. I feel for me like your business. Kuzenimi burada bırakıyorum.
sıçarım ağzına. Ağzına sıçarım.
Asal. Kuzenim var.
Uy, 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 uy.
Ben de buradayım. Civcivikle.
Arkadaşlar biz bir tane Advent Calendar açmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar.
Birlikte açacağız. Ben biri seçtim.
Arkadaşlar ben de e, dördü seçtim. Evet açıyoruz.
Durun şurada açalım.
Büyük açılış.
Yok şurada açalım.
Burada açacağız işte. Büyük açılış. üç, iki, bir, aç. Oh my god. <gasps> Patladı. Arkadaşlar benden böyle penguş çıktı.
Bir tane şöyle.
Çikolata.
Yani neydi bunun adı?
Ferrero Rocher.
Ferrer Oyçar. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir hediye, bence almaya değer. Arkadaşlar şimdi istediğimiz numaralardan bir tanesini alıyoruz.
Ben sekizi açacağım.
Ben de yedi açacağım. üç, iki.
Oha! Oha!
Eti puf.
İki tane çilekli süt çıktı.
Arkadaşlar şaka mı? Bir sürü atıştırmalık çıktı. Şimdi diğer geri kalanlardan ben ikiyi.
Ben üçü açacağım.
Ben de ikiyi. üç, iki.
Ah! Çık. Tavşan kafası çıktı.
Anahtarlık çıktı. Çok güzel oldu.
Ne kaldı?
Arkadaşlar e,
Ben <clears throat> altıyı alacağım.
ben de beşi aldım. Ve üç.
Bir dakika, ben beşi alabilir miyim?
Tamam ben de altıya aldım. üç, iki. Oh. Arkadaşlar böyle bir toka çıktı. Çok güzel.
Bana da böyle bir toka çıktı.
Açmak çok eğlenceliydi.
Hem de yılbaşı konseptli bir toka çıktı. Şöyle kalpli.
Arkadaşlar bana da mor çıktı.
Çok güzeller.
Arkadaşlar bir sürü atıştırmalık çıktı. Hemen herkese gösterelim. Arkadaşlar bence bunları satın almaya değerdi. Arkadaşlar bunların tanesi iki bin üç yüz lira.
Ve Kinderlisi de var. Bunu da
<laughs> Ama onu ben yaptım. Arkadaşlar şimdi kutuları topluyoruz. Ama toplamak da bize düştü tabii ki bu konfetileri falan da. Şimdi diğerini açacağız. Açmak çok eğlenceli de toplamak çok sıkıcı. Arkadaşlar şimdi bunu bu anahtarla açıyoruz. Şimdi ben birden başlayayım.
Bir de ne var acaba?
Arkadaşlar şimdi şifreye girelim. bir, yedi, altı, iki, dört, üç, bir de beş.
Ya ama hiç çıkmıyor.
Şimdi anahtarı çeviriyoruz. Bunu ben yaptım, çok belli oluyor. Anahtarımızı çevirdik.
Şimdi çekelim.
Çektik. Ya biraz kötü oldu ama açıldı. Kapımız. Acaba içinde neler var? Bir dakika, içinden bir şey geldi.
Mor kedi düştü.
Başka var mı?
<laughs> Mor ikiyi de açacak, ben de üçü açacağım. Ama yani o zaman bana beş gelmiyor.
Arkadaşlar böyle. Hadi beraber açarız. Arkadaşlar böyle iki tane geldi.
Şimdi arkadaşlar öbürünü yapacağız.
Bir dakika, anahtar. Dur, anahtar nerede?
Anahtarsız. Şimdi ben arkadaki...
Anahtarsız olmaz.
Hemen şimdi ben beşi açıyorum. Şifreye girelim. bir, beş, dört, üç. Girdim. Anahtarı çevireyim.
Çıkıs çıkıs. Çıkıs çıkıs.
<laughs> Şimdi açacağım.
Aç.
Oo. Ve şöyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar bir de Ferrero Rocher çıktı.
Bana ooo çok şanslıyım.
Arkadaşlar şimdi ben ikiyi açmak istiyorum. İki nerede?
Bir Ferrero Rocher'ımız, bir şöyle şıngırtılı bir şeyimiz. Bir de iki tane çok tatlış bir kediciler çıktı.
Evet arkadaşlar şifreye girelim. Şimdi hemen anahtarı sokuyorum. bir, sekiz, iki, yedi, altı, bir, altı, bir de beş var.
Yağmur saçından gözükmüyor.
Çeviriyoruz. Arkadaşlar bu çevirmeyle e, şey açılıyor. Şu kağıdın bir parçası açılıyor.
Yalan.
Evet arkadaşlar şimdi bir tane de kapımız açıldı tabii ki. Bakalım. Aa, böyle bir şey çıktı. Bir de bakayım. Oo. Ferrero Rocher çıktı.
Yine Ferrero Rocher.
Aha!
Şimdi ben ıı, hangisini açsam, ben şurada gördüğüm altıyı açmak istiyorum ya.
Tamam.
Ya da beşi mi yediyi mi ne? Hmm, tamam. Dördü açacağım ben.
Evet.
Numara dört, bir, sekiz, beş,
Alt.
altı, iki, üç.
Evet, anahtarı çevirelim.
Çevirelim.
Bunun için çok uğraştım. Gündüz gece uğraş. Bir dakika, beş.
Kız çıkmıyor.
Masal beş açık.
Beşi açtık ya.
Ha.
Şöyle. Ve bir kapıcık.
Bakın. Oo.
Oo, bir yüzük çıktı.
Ama ona olmuyor. Evet arkadaşlar.
Evet, biraz büyük.
Bir de müzik var yukarıda.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ben ee, ben altıyı açacağım. Merak ediyorum. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Arkadaşlar. Ah, anahtar bazılarına girmiyor. <laughs> Çok iyi o. <laughs> Asla uçmuyor ama.
Altında bir şey yok.
Ne? Vallahi mı? Evet arkadaşlar. Altıdan bana ne çıkacak? Tarak çıktı. Evet arkadaşlar.
Sıra bende ve ben üçü seçtim. yedi ile üç kaldı zaten. Açıyoruz. Aa, ilk önce bir, dört, iki, bir. Şimdi açalım. Şimdi işte.
Biliyorsun Müjgan, Müjgan.
Ve bana şöyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar sahibini bulduk. Ve hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar.
Ve son numara yedi kaldı.
Onu da beraber açalım. Yedi nerede? Yedi de burada.
Kız ye.
Bakalım. iki bir. Oo, bu kolay açıldı.
Kesin.
Ve kapımız açıldı. Aa. Arkadaşlar bakalım içinden ne çıkacak. Aha, istediğim çıktı.
Ve böyle bir kutumuz bitmiş oldu. İçine bakar mısınız? Böyleymiş. <laughs>
Ben yaptım. Yırtalım mı? Yırtalım.
Yeni yıla gideş.
Daha girmedik ama.
Arkadaşlar bu kutumuzdan iki Ferrero Rocher, bir tarak ve böyle bir şey, bir şu, bir iki tane kedimiz, bir, yüz, bir yüzük ve bir çanta.
Şöyle bir şey.
İlk kutumuzdan da şunlar çıktı, göstereceğim. Ve birinci kutumuzdan da iki çilekli süt, iki Ferrero Rocher, bir tane eti puf, bir tane kalpli anahtarlık, bir tane mor toka,
İki Ferrero Rocher. Bir tane penguen, bir tane toka.
bir tane de böyle tavşan kapı.
Tavşan.
Arkadaşlar biz Ferrero Rocher'larımızı yiyeceğiz ve sonra gizlice dışarı çıkacağız.
Evet, sessiz olun. Şimdi Ferrero Rocher'lerimizden yiyelim.
Ferrero Rocher, Ferrero Rocher. Bu arada sayın bu videoda kaç kere Ferrero Rocher dedik. Bu sayılmıyor. <laughs>
İçinde fındık var.
Hmm. Hmm. Gerisini de yılbaşında yiyeceğiz. Burada herkesin yılbaşı kutlu olsun.
Oha, son iki saat kalmış.
Arkadaşlar canınız çekti mi özür dileriz.
Evet.
Bay bay. Dışarı çıkarken bay bay.
Dışarı çıkıyoruz.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Arkadaşlar bir iniyoruz. O sırada çöp götürür. Bir dışarı çıkıp geleceğiz zaten.
Çöpleri gördük, gizlice sürpriz olsun diye çöpleri dağıtıyoruz.
Gizlice dışarı ve çöpler.
Tamam, kapat şimdi.
Olsun. Ve yanıma gidiyorlar. Ve çıkıyoruz, dört kattan indik.
Arkadaşlar biz gezip geliyoruz. Kapat.
Oha çok soğuk. Gidiyoruz. Arkadaşlar biz bayağı bir gezdik. Çok...
Nefes nefese kaldık.
Ya neden biz asansörle çıkmıyoruz?
Bilmiyorum. Ben spor olur hep. Tıka basa yedik.
Havuzu da çekseydik keşke ya.
Ay evet. Azıcık spor aletlerine bindik.
Gece gece park yılbaşından önce.
Saatte bayağı geç yaptık sanırım. Hemen hemen on buçuk yapmışız.
Evet. Zaten birazdan yılbaşı.
Bence.
Part üçte görüşeceğiz sanırım.
Evet, çünkü çok uzun oldu video. Part üç atacağım.
Hadi.
İzlemeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Belki çekebiliriz. Söz vermeyelim.
Evet.